Babacığım. Bak hadi tuvalete git, dişini fırçala ve onu ne yap oğlum?
Daha 12'ye var mı Waters?
Ya işte sen uykusuz kalmıyor onun için.
Hayır. 12 olman yapmam.
Ya ne kadar tehlikeli bir şey ya. Sema ya.
<laughs>
Suratımı dağıtıyorsun ya.
Victor Osimhen günün konuşulan ismi, golleriyle sezona fırtına gibi başladı. Az sonra EA TV'de. Merhaba değerli futbol severler. Bu akşam futbol adına gerçekten ideal bir hava var. Gökyüzü gayet açık ve karşılaşma için tüm şartlar müsait. Keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum. Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız. Bugünkü Süper Lig mücadelesinde heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Alanyaspor Galatasaray'la karşılaşıyor. Az farkla kaçtı. Sert vurdu, yandan dışarı çıktı. Kaleci büyük tehlike atlattı. Bu topu çıkaramayabilirdi. Gabriel Sara arkaya doğru nefis bir top attı. Osimhen ve top ağlarda.
Şimdi golü yeniden izleyelim. Bir anda kendisini kalenin karşısında buldu ve hiç tereddüt etmeden golünü attı.
Nikola Janvier. Efecan Karaca. Yerinde bir müdahaleyle topu kapmayı başardı. Uygun durumda birkaç takım arkadaşı bulunuyor. Aradan nefis gönderdi. Osimhen arkaya sarktı. Top ağlarda gol! Bir gol daha buldular.
İşte gol yeniden ekranda. Çok etkili bir kontra atak geliştiriyorlar. Sonrasında kaleciyle birebir kalan Osimhen o kadar sert vuruyor ki kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok.
Kaleci riske girmedi ve bu topu aldı. Nikola Janvier, Efecan Karaca, Nikola Janvier. Savunma bölgesinde başarılı bir müdahale. Şimdi bir karşı hücum şansı. Gol! 3 gollük farkı yakaladılar. Hiç duracak gibi gözükmüyorlar. Santra ile birlikte mücadele devam ediyor. Galatasaray farkı 3 yaptı. Osimhen koşu yoluna doğru gönderdi. Ve top ağlara gitti. Fark tam 4'e çıkıyor. Artık çok rahatlar.
Ve bu gol bir kere daha ekranlarınıza geliyor. Öncelikle Victor Osimhen tehlikeli bir ara pasıyla hücumu başlatıyor. Pozisyonun devamında kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu topa olabildiğince sert vuruyor ve topu ağlara gönderiyor.
Efecan Karaca. Gabriel Sara. Şimdi takım arkadaşını arkaya sarkıttı. Şimdi tehlikeyi büyütebilir. Ve top ağlara gidiyor. Hat-trick yapmayı başardı.
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim. Kontra atağı o kadar güzel uyguluyorlar ki devamında topla buluşan oyuncuya savunmadan büyük baskı geliyor. Fakat bu baskıya rağmen iyi bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Hı.
Sane için etkili bir pas olabilir.
Bacım şundan bir şu şeye siteye bir yorum yap ürüne.
Topun gittiği yerde Barış Alper Yılmaz var. Bu arada dakikalar
He.
De ki çok faydalı, gerekli bir şey. Özellikle kış günlerinde herkese tavsiye edeceğiz. Tamam mı? Sonra da WhatsApp'tan şu telefona, WhatsApp'tan o yaptığın yorumu gönder.
He. Sonra ne oluyor?
Hediye gönderiyorlar bize bir tane.
Maçın
Ne diye kart?
Ay sürpriz hediye diyor.
sonuna kısa bir süre kaldı.
Baksana cildi bak.
Ve Galatasaray rahat
Uyduruk bir şey gönderirler bence.
Ama biz ne kaybederiz ki?
Uyduruk bir şey kaybederiz. Böyle uyduruk.
Bu topa vurursa gol gelebilir.
Balon verir belki de.
bir gol daha geliyor. Fark giderek açılıyor. Müthiş bir performans.
Gole bir kez daha
Olmuyor.
He?
bakıyoruz.
Olmuyor.
Sane bu ara pasıyla büyük bir tehlike yaratıyor.
Attım. <laughs>
Ardından golü atan oyuncunun kaleciyle karşı karşıya pozisyonda tüm gücüyle nasıl vurduğunu görüyor musunuz?
Şimdi büyük bir tehlike. Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı.
Mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. Acaba Galatasaray bu yarıda nasıl bir oyun ortaya koyacak? Şimdi aradan gelen topla buluştu. Ve gol!
Gole bir kez daha bakalım mı? Gördüğünüz gibi çok güzel bir ara pası gönderiyor. Daha sonra kaleciyle karşı karşıya kalan Osimhen olağanüstü bir kuvvetle topa vurarak o rakip sahasına vuruyor.
Efecan Karaca. Rakip topun kontrolünü kaybediyor. Rakip savunma gerçekten kritik bir hücumu keserek topu kazanıyor. Bu maçta vasatın altında kaldığını söyleyebiliriz. Teknik direktör de artık başka bir oyuncusuna şans vermek istedi. Gol ve gole çok yakın. Bu arada yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor. Karar offside.
Oyuncu adına talihsiz bir an. Çok yakındı.
Corendon Alanyaspor oyuncu değiştiriyor. Makuta iyi bir müdahale yaptı ve topu rakibinden aldı. Büyük bir tehlike yaratabilir. Ve top ağlarda gol!
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim. Aradan gönderilen top tehlikeyi başlatıyor. Sonrasında kaleciyle birebir kalan Osimhen o kadar sert vuruyor ki kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok.
Makuta. Alanyaspor topu rakibe kaptırdı. Barış Alper Yılmaz tehlikeli bir ara pası gönderdi. Çok net bir fırsattan yararlanamadı. Sert ama isabetsiz bir şut.
Sert vurdu ama hedefin yakınından bile geçemedi.
Şimdi etkili bir müdahale geliyor. Ara pasının şiddetini çok iyi ayarladı. Kaleciden iyi kurtarış. Sahanın en iyilerinden biriydi. Görevini tamamladı ve şimdi yedek kulübesine geliyor. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Alanyaspor topun hakimiyetini kaybediyor. Bu hücum fırsatını değerlendiremiyorlar ve top karşı takıma geçiyor.
Bu pasla tehlike yaratabilir. Kritik bir pozisyon. Ve top ağlarda. Gollerin ardı arkası kesilmiyor. Rakip takım için gurur kırıcı bir durum.
Ve bu gol yeniden ekranda. İlk oyuncu rakibinden müthiş sıyrılıyor ve tehlikeyi başlatıyor. Devamında topu alan oyuncu alçaktan, yerden sert bir vuruşla kaleciyi mağlup etmeyi başarıyor. Çok güzel bir gol.
Mücadelenin normal süresinde son 10 dakikaya girmiş bulunuyoruz. Alanyaspor topu rakibe kaptırdı. Rakip kalede tehlike yaratabilir. Bir kez daha topu ağlara gönderiyor. Maçtaki ikinci golü.
Ve bu gol bir kere daha ekranlarınızda. Gönderdiği bu ara pasıyla pozisyonun yaratıcısı oluyor. Pozisyonun devamında kaleciyi karşısında gören oyuncu tüm gücüyle topa vuruyor ve ona hiç şans tanımıyor.
Önemli bir kontra şansı. Ve topu bir kez daha alana göndererek hat-trick yapıyor.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Öncelikle rakibini çok güzel çalımlayarak pozisyona hazırlıyor. Ardından golü atan oyuncunun kaleciyle karşı karşıya pozisyonda tüm gücüyle nasıl vurduğunu görüyor musunuz? Enfes bir son vuruş.
Etkili bir pas olabilir. Ve hakem 90 dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. Galatasaray 3 puanın sahibi oluyor.
We just grab a minute of your time for a few questions. No further.
Hocanın bugünkü kararı taraftarı epey şaşırttı. Acaba takımın önemli isimlerinden biri yedekteyken başarıya ulaşabilecekler mi?
Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz. Takımlar hazır ve taraftarlar desteğe çoktan başlamış durumda. Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le mikrofon başındayız. UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki lig aşamasından harika bir maçla şutunu çekiyor. Uğurcan Çakır'dan harika bir kurtarış. Uzun bir köşe vuruşu kullanıyor. Bu kez istediklerini yapamadılar. Julian Alvarez kaleye çok yakın. Sert ama iyi bir şut olduğunu söylemek mümkün değil. Topu öyle bir noktaya gönderdi ki sert olmasının hiçbir önemi yok. Osimhen ve top ağlarda gol! Çok hızlı bir golle öne geçtiler.
İşte golün tekrarı. Gördüğünüz gibi top önce direğe çarpıyor, sonra da ağlara gidiyor. Kaleci için şanssız an.
Giuliano. Ve şimdi top rakibe geçiyor. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Ve yardımcı hakem bayrağını kaldırdı. Lobotka. Rakip yarı sahada yerinde bir müdahale. Güzel bir pas düşüncesi. Gabriel Sara kaleciyle karşı karşıya kaldı. Çok sert bir şut çekti ama isabeti bulamadı.
Önünde bir kale, bir de kaleci vardı. Ama vurduğu noktaya bakın.
Sevgili seyirciler, şu anda oynanan bir diğer maçta penaltı kararı verildiğinin bilgisini aldık. Detaylar için söz stüdyoda.
Evet, Juventus penaltı kazandı ve büyük fırsat kaçıyor. Penaltı direkten döndü.
Pablo Barrios kaleyi denedi. Atletico Madrid skoru eşitlemek için köşe vuruşu şansı yakaladı. Ve bu kontratak fırsatını kullanabilirler. Şimdi bir karşı hücum şansı. Ve top ağlara gitti. Galatasaray attı. Fark ikiye çıktı. Büyük bir sevinç yaşıyorlar.
İşte gol yeniden ekranda. Çok etkili bir kontra atak geliştiriyorlar. Pozisyonun devamında kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu topa olabildiğince sert vuruyor ve topu ağlara gönderiyor.
Atletico Madrid'den top kaybı.
Nefis bir ara top gönderiyor. Bir gol daha atmak istedi ama bu kez kaleciye takıldı.
Rakibinin gol bulmasını bu kez önledi.
Julian Alvarez. Ve önemli bir hücumdan eli boş dönüyorlar. Takım arkadaşları pas için boşa çıktı. Sörloth için güzel pas. Ve gol geliyor. Farkı bire indirerek umut buluyorlar. Santra'yla maç devam ediyor. Atletico Madrid farkı bire indirdi ve moralini yükseltti. Bu arada şimdi oynanan diğer bir maçta penaltı kullanılacağını öğreniyoruz. Detaylı bilgi için söz stüdyoda.
Evet, Benfica penaltı kullanacak ve penaltıyı gole çeviriyorlar. Şimdi durum 1-0. 42. dakika.
Teşekkür ederiz. Oynanmamış süre olarak maça bir dakika ekleniyor. Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk mücadelede ikinci 45 dakika başlıyor. Galatasaray ilk yarıyı bir gollük üstünlükle kapatmıştı. Kerkez, Pablo Barrios, Marcos Llorente beraberlik golünü getirecek boşluğu paslarla açmaya çalışıyorlar. Ve top kalecinin ellerinde kalıyor. Kritik bir pas gönderiyor. Sörloth bu topun gol olmasına izin vermedi. Bu arada şu sıralar oynanan bir diğer maçta penaltı kararı verilmiş. Detayları öğrenebilir miyiz?
Evet, Bayern Münih penaltı kullanacak ve kaçtı. Büyük şanssızlık yaşıyorlar. Durum hala 1-0. 50. dakikaların ortalarındayız.
Detaylı bilgi için çok teşekkürler.
Atletico Madrid'in son 15 dakikada topla daha fazla oynadığını söyleyebilirim. Bu şekilde topa hakim olmaya devam ederlerse beraberlik golünü bulmaları son derece mümkün.
Şimdi tehlikeli bölgeye yönelebilir. Sörloth! Kaleci karşı karşıya pozisyonda inanılmaz kurtarıyor.
Mutlak gole engel oldu. Gerçekten harika.
Ceza sahasının içine doğru kullandı. Kale çizgisinden uzaklaştırıyor. Şimdi kontraya çıkabilirler. Ve bu önemli kontratak sırasında top kayboluyor.
Rakibinden sıyrılıp ilerlemek istiyor. Pes etmedi ve topu kazandı. Osimhen ceza sahasına doğru ilerliyor. Tehlikeli bir hücuma çıkıyorlardı fakat topu kaptırdılar. Karşılaşmada normal sürenin bitimine 15 dakika kaldı. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Şut için müsait. Rakibinin şutunu iyi takip etti. Galatasaray Teknik Direktöründen oyuncu değişikliği kararı geliyor. Ve şimdi bir kontratak görebiliriz. İsmail Jakobs. Yakın mesafeden vurabilir. Ve top dışarıda. Karar köşe vuruşu. Kornerden topu rakip oyuncuya gönderiyor. Kornerden ceza sahasına ortaladı. Conor Gallagher. Marcos Llorente. Alex Baena. Atletico Madrid topu rakibe kaptırıyor. Dördüncü hakem tabelasını kaldırıyor ve maça bir dakika ekleniyor. Havadan pas düşüncesi. Atletico Madrid son dakikalarda en azından ve mücadelenin son düdüğü geliyor. Galatasaray bugünkü maçta rakibini mağlup.
Time for a few quick questions. Thank you for your
Diğer videomuzda efendim Beşiktaş'ta derbi maçımız olacak. Şimdi bu videomuzun sonuna geldik. Başka bir oyun heyecanla görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.